Kimi? Bunları mı? Ha? La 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 mini.
Elbette Körfez pazarlarımızın yanı sıra inanç turizmi kapsamında Polonya, Macaristan, Yunanistan, Sırbistan bölgelerde etkili bir tanıtım yapacağız. Burada tabii gerek valimiz, gerek bakanlığımız ve Türkiye Turizm Tanıtım Geliştirme Ajansı TGA işbirliği çerçevesinde YouTuber basın ağırlamaları Trabzon'u en iyi şekilde ağırlayarak o bölgeden de yeni yeni Trabzon'da inanç turizmi kapsamında pazarlar açılacağız inşallah. 2024'teki hedefimiz bu mevcut pazarlarımızın yanı sıra az önce bahsetmiş olduğum inanç turizmi kapsamında da pazar çeşitliliğimizi arttırarak mevcut rakamların üzerinde bir tamamlamak istiyoruz. Trabzon bir çekim merkezi haline geldi. Bunu daha da en üst seviyeye taşıyacağız.
Kalkıyor. Kalkay.
Evet, Trabzon'daki hedefimiz, amacımız 12 ay turizm, her mevsim turizm. Bu sloganla hareket ediyoruz. İnşallah diğer inanç turizmi de girmesiyle, diğer pazarlarına girmesi Trabzon'da turist çeşitliliği de artacaktır. Ve her zaman olduğu gibi Trabzon bölgesinde lider konumda ve her geçen gün önemi artarak turizmde lider marka konumuna devam edecektir.
Nasıl bir sezon?
Yani toplamda 1 milyon 300 binin üzerine geçeceğiz ama bu sene gerçekten çok olumlu ve verimli bir sezon geçirdik. Tabii umut ederdik ki sonbaharda, geçen seneki sonbahardaki gibi hareketliliğin biraz daha uzaması, Ekim ortaları sonlarına kadar devam etmesi. Ama ona rağmen rakamlara baktığımızda yıl genelinde yerli yabancı turist anlamında %40'ın üzerinde yaklaşık %43'lük bir artış var. Yabancı turist sayısı 650 bini, yerli turist sayısı da 485 bini geçti. Yani şöyle, sene başında konuştuğumuzda geçen seneki yabancı turist rakamlarını ikiye katlayabilir miyiz değerlendiriyorduk. Öyle bir düşüncemiz vardı geçen sene, hatta yıl sonu itibariyle. Bu sene sonu itibariyle biz 750 bini yakalarsak gerçekten çok iyi, verimli bir sezon geçmiş olur diyorduk ama resmi gelen rakamlar şu an zaten 650 bin. Tahminim 800 bine yaklaşan bir yabancı turist sayısı. Yerli turistlere 550 bin yaklaşan bir rakam olacak. 1 milyon 350 bin civarında çıkar diye düşünüyoruz. Bunlar gerçekten Trabzon için güzel rakamlar. Sadece Sümela Manastırı'nın 400 binin üzerinde ziyaretçi ziyaret etti. Rakamlar iyi, turizm gelirleri o anlamda iyi. Çok daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Biz artık bir sonraki sezon için çalışmalarımızı yapıp bütün turizm paydaşları ve ilgili kurumlarla beraber 2024 için hazırlıklarımıza şimdiden başlayacağız. Ve Tiflis'e direkt seferleri var. Hani baktığınız zaman o ülkede deniz, kum, güneş yok. Dış pazar anlamında Orta Doğu'da çok güçlüyüz biliyorsunuz. Ülke genelindeki en ciddi destinasyonlardan bir tanesi Doğu Karadeniz ve Trabzon. Orta Doğu pazarını korurken biraz daha arttırabilmek, gelir düzeyi biraz daha üst kısım olan hani turisti çekebilmek için ne yapabiliriz üzerine kafa yoruyoruz. Onunla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Onun dışında bize yakın olan Rusya var ve Soçi'den başlayan bir kruvaziyer kruz gemisi var. Oldukça da fazla sayıda seferler yapıyor. Orayla ilgili olarak gemi ya da uçak seferi olabilir mi? Bununla ilgili çalışmalar var. Sanayi Odası ve kurumlarımızın da düşünceleri ve çalışmaları var. Ama hedef pazar hani farklı olarak şimdiye kadar gelmeyen ne olması gerekir diyorsanız kesinlikle Orta Asya ülkeleri, Türkiye Cumhuriyetler ve Doğu Blok ülkeleri.
Bugünlerde de malumunuz İsrail'in bir saldırı olayı, işte orada bombalamalar, savaş durumu resmen var. Kendi bulunduğumuz ülkemizin dışında yakın komşu ülkelerde de yaşanan olumsuzluklar turizmi çok olumsuz etkileyebiliyor. Umarım savaşsız, kavgasız, çatışmasız, huzurlu bir 2024 yılı yaşarız. Ve buna bağlı olarak da devamında da ülke olarak da çok huzurlu bir 2024 sezonu geçiririz. Bundan bölgemiz ve şehrimiz de ciddi anlamda katkı alacaktır ve bu seneki rakamların en az %30'un üzerine koyarız diye düşünüyoruz bir aksilik olmazsa.